Gerçek Futbol'dan hepinize merhabalar. Bugün Türkiye Süper Ligi Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçıyla başladı. Maç biraz önce bitti. Fenerbahçe iki bir galip geldi. E, maçı değerlendireceğiz. İlk olarak Murat, istersen senin görüşlerine başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsun? Maçı izledin.
Öncelikle Türkiye Ligi bütün ülkemize hayırlı olsun. Ee, yeni bir tat oldu hepimize. Sevindirici. Maça gelirsek e, ilk yarıdan başlayalım. İlk yarı topun hakimi hep Fenerbahçe'ydi. E, o oyunu hep domine etti açıkçası toplu oynayarak ama e, oyun formasyonunda e, toplu oyunu iyiydi Fenerbahçe'nin ama bunu pozisyona çeviremedi. Yani ilk yarı bir Deniz'in şutu vardı. Onun dışında benim aklıma gelen duran toplar vardı. Onun dışında akan oyunda hiç pozisyonu yoktu ama Rize'nin net iki gol pozisyonu vardı Baldwin'le. E, atsa maç bir anda iki sıfır olacak. E, ikinci yere gelirsek de oyuncu değişiklikleriyle başladı e, Fenerbahçe. elli beşte yaptı ilk değişikliği herhalde. Bir oyuna hava vermek için ama bence e, top ayağına geldiğinde yani pozisyon bulamıyordu Fenerbahçe. Heyecanlandıran oyuncu Ferdi'yi çok erken aldı bana göre. Erol Hoca. Bence Ferdi çok da iyi oynuyordu açıkça söyleyeyim.
İyi oynuyordu ama fizikman düşme başlamıştı.
Top ayağına geldiğinde yani
Son bir iki pozisyonunda sanki böyle bir gösterdi gibi geldi bana da. Ama bence de o ana kadar Fener'in en iyi oyuncusu.
ama dikkat edersen Sinan Gümüş oyuna girdikten sonra yani çok silik bir oyun sergiledi. Yani bir iki kere topla buluştu. O da etkisiz davrandı. Hele bir köşede sol dipte pozisyonda bomboştu. İçeri net pozisyonu çevirse gol olacaktı. Hatırladınız bilmiyorum. Çok kötü ortaladı.
Evet.
Ee, bence oyuncu hamlelerinde yanlışlık yaptı Erol Hoca. E, bence. Ama şu net görünüyor. Fenerbahçe hazır değil. Akan oyunda hiç pozisyonu yok. Sadece topu dolandırıyor. Bunu pozisyona çeviremiyor. Zaten Fenerbahçe'nin pozisyonları hep duran top. Biri korner, iki penaltı oldu zaten. Onun dışında oyunda hiç yok pozisyon anlamında Fenerbahçe. Pozisyonları bulan Rizespor'du. İkinci yarıda net duran toptan biliyorsun. Samudio vurdu, kaleci çıkarttı. Sonra top direkten döndü.
Evet. O çok netti. Karşı karşıya ilk yarı kaçırdı Rize.
Olsa iki sıfır olacak.
Yani direkt Altay'la karşı.
Evet, yani net iki üç sıfıra dönebilirdi maç. Fenerbahçe bence direkten döndü. Son mesela Fenerbahçe'nin ilk penaltısı bence penaltı. İkinci elle oynama pozisyonu var. Yine Samudio'nun da herhalde verebilir.
Evet.
Gitse verici, ver, verirdi bence. Ben Fenerbahçe'yi hiç iyi görmedim. Hazır değil bence.
Ya, şimdi şu, şöyle belirteyim ben de kısaca. E, Fenerbahçe'nin oyuna başlangıç kadrosuyla bu sene e, taraftarların beklediği, kafasında hatta Fenerbahçe'nin kendisini de oluşturmak istediği kadro arasında çok büyük bir fark var. Yani bu maça biraz e, şartlardan dolayı e, bu kadroyla çıktı. Yani hatta ben geçen senenin son maçında, yani pandemiden sonra bir buçuk ay öncesinde e, yine Fenerbahçe'nin son maçı yanlış hatırlamıyorsam Rize'ydi. Rize'yleydi Kadıköy'de. O maçta e, ki çıkan kadrosu e, birebir bakarsanız bu kadrodan daha iyiydi. Birebir karşılaştırdığınız zaman. Yani o yüzden bunu bu maçı aslında e, sezonun genelinde çok baz almamak da lazım. Maçın özeline gelirsek dediğine katılıyorum. Fenerbahçe hakikaten çok silik bir futbol oynadı. E, bence de. Yani hiç pozisyon üretemedi. E, çünkü yani oyun içindeki ayaklar buna müsait değildi. Yani sadece biraz daha kaleye doğru etkili atakları zaten e, Sosa, Ozan Tufan biraz da işte Valencia girdikten sonra zaten yapmaya başladı. E, orada daha tehditkar oldu çünkü. Onun öncesinde Fenerbahçe çok e, yani Rize, Rize Spor'u da çünkü hataya zorlayamıyordu bile. Rizespor da bunu fark ed- izlerken hissediyorsunuz yani. Ne Rizeli stoperler ne Rize'nin orta sahadaki ön elemanları, yani atakları karşılayan oyuncular herhangi bir e, baskı altında bile olmuyorlardı. Her ne kadar e, Fenerbahçe sanki ileride olmuş gibi gözükse de. E, yani Deniz'in iyi niyeti yine vardı, onu görebiliyorsunuz ama ne bu üretkenliğe dönüşmüyordu. Dediğim gibi oyuncu değişikliklerinden sonra biraz daha e, Fenerbahçe sazı eline aldı gibi oldu. Sonra da işte gol geldi kornerden. Ondan sonra penaltıdan gol iki bir oldu. Hani ona benzer birkaç atak daha Fenerbahçe yakaladı. Son pasları, final paslarını veremedi. O, o yüzden biraz e, gözden kaçtı biraz e, oyuncu değişikliklerinin e, katkısı bence. Yani Sosa'nın veremediği iki üç pas var arka arkaya. Sinan Gümüş'ün veremediği bir final pası var. Yani onları doğru verseler o maç yani daha önce de iki bir olabilirdi veya üçe dörde de gidebilirdi iki birden sonra. Biraz öyle değerlendirmek lazım. E, Hafta içi mutlaka ki Fenerbahçe e, transferler yapacaktır. Dediğim gibi e, Fenerbahçe'nin bu seneki forveti e, Frey oyna olmayacaktır büyük ihtimalle. Yani yine oynar, kadroda şans bulabilir ama yani ilk on birde çıkacak oyuncu e, orta sahada Gustavo'nun yanında büyük ihtimal Tolga da olmayacak.
Thiam çok etkisizdi ya Basri.
Kim?
Thiam. Thiam çok etkisizdi.
Ya, doğru. Thiam, Thiam zaten tek başına etki yaratabilecek bir oyuncu. Thiam'ın yanında işte Sosa gibi e, veya Vedat Muriç gibi adamlar olursa hani Thiam biraz daha e, kıpırdayabilir. Onun haricinde Thiam tek başına bir takımı e, sınıf atlatacak bir oyuncu değil zaten bence. E, ama dediğim gibi bu oyuncular girecek Fenerbahçe'ye. O yüzden öyle değerlendirmek lazım. E, bu sadece hani büyük bir moral oldu Fenerbahçe açısından. E, Lige üç puanla başladı. Hem de kötü oynayarak kazandı.
Ama her hafta bence üzerine koyacaktır Fenerbahçe. Burada bir de Altay'ı hani kutlamak lazım. Karşı karşıya çok önemli bir pozisyon kurtardı.
Evet, maçı döndüren Altay oldu net.
Evet.
Evet, net Altay oldu.
Yani bir, bir iki orada yine belki ufak hatası yan toplar falan oldu ama onlar şeyden ziyade yani maçın kırılma anını e, Altay bence yaptı. E, o yüzden Fenerbahçe'nin bu üç puanını da Altay'a yazabiliriz bence.
Ben bir de Gustavo'yu çok beğendim. Çok iyi kesici hamleleri vardı. Bazı pozisyonlarda inanılmaz şeye girdi, kesici pozisyona girdi. Yani olgunlaşan atakları çok çabuk önledi o Gustavo. Ben beğendim Gustavo'yu.
Yani katılıyorum. Ferdi ile e, Gustavo'nun şu anda biraz fiziken yetersizlikleri var.
İkisi evet, yoksa
Yani o belki antrenman şeyinden olabilir. E, gerçi zaten yurt dışından geldi Ferdi. Ama eğer onlar da hani e, tam e, fizik olarak hazır olsalar yani bu maçta yine çok fark ederdi bence. E, onun dışında çok değinilebilecek oyuncu hani Caner'le Gökhan'ın e, olması Fenerbahçe'yi gerçekten bir sınıf atlatmış diyebiliriz geçen seneye göre kıyaslayınca. E, zaten orta sahada Sosa'nın da oyuna girmesiyle yani onların etkisi daha da büyük ihtimal e, şey yapılacak, hissedilecek. E,
şöyle etkisi oluyor. Şimdi Caner'le Gökhan hep sürekli atağa çıkan oyuncular ya.
hı hı.
Rakibi bir nevi oraya hapsediyorsun. Rakip oyuncular da biliyor Gökhan'la Caner'in atağa çok çıkıp top tekniği iyi olduğunu.
Aynen tabii.
Bir yandan da rakibi çıkartmamış oluyorsun, biliyor musun? O bir tehdit oluyor. Yani bunlar sürekli geliyor gidiyor.
Zaten
Rakibin bekleri çıkmıyor genellikle.
aynen zaten Sosa işte veya Valencia falan girene kadar tehdit etmiyordu derken Fenerbahçe bunu kastetmiştim. E, şimdi Gökhan'la Caner onu yapıyorlar. E, Birkan, senin görüşlerin ne? E, ilk haftayla ilgili, ilk maçla ilgili daha doğrusu.
Şimdi maçı hiç izlememiş biri için e, özet geçeyim. Bir, bir defa sonda söylediğim şeyi başta söylüyorum. Maçın adamı Altay Bayındır. Benim son senelerde bütün dünya futbolunda görmediğim bir kurtarışı gördük. Yani herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. O kurtarışı inanılmazdı. Hakikaten inanılmaz bir kurtarıştı. Ben böyle bir kurtarış daha görmedim. Hani ilkinde bir hamle yapar gibi yaptı. Yedi dedim golü. Abi arkasından bildiğin uzadı adam. İnanılmazdı yani. Ee, onun dışında da bir iki tane daha böyle çok e, stratejik noktalarda e, kurtarışları vardı Altay'ın. E, Altay'ı yazabiliriz. E, Caner penaltı kaçırdı. Arkasından e, Sosa penaltı attı. Caner Fenerbahçe ile resmi maçlardaki ilk asistini yaptı. İlk golde Gökhan Gönül resmi maçlarda ilk golünü attı. Caner Gökhan A Ş gol, bu tip golleri Beşiktaş'ta da çok izlemiştik.
Evet.
Son senelerde bayağı yapıyorlardı. Ön direğe kesiyordu.
Ondan önce Fenerbahçe'de izlemiştik zaten.
Ya Beşiktaş'ta biraz daha pik yaptı bu ikisinin bu şey Gökhan'ın ön direk koşusu, ön direkten kesme içeriye.
Direkt. Evet.
Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi tartışmaları yaşandı. E, sonunda V A R kararıyla hakem golü verdi. E, onun dışında Sosa yine ilk resmi maçında golünü attı. Sosa sonradan oyuna girdi. Açıkçası ben bu performansı beklemiyordum. Sonuçta hani e, takım arkadaşlarıyla herhalde bir veya iki antrenman yapabildi.
Evet.
Hem yaz transfer dönemi hem de o rahatsızlık, ufak bir rahatsızlık geçirdiği için. E, dedim herhalde çok şey yapamaz ama adam oyuna girdikten sonra çok ciddi bir hareketlilik kazandırdı. E, onun dışında e, ilk yarıda Fenerbahçe daha e, rakibi hapsetmiş bir şekilde oynuyordu. Yani gol gol pozisyonumsular e, çıkardı ama orada e, kaçmaza katılıyorum. Bir tek ben Thiam'ı çok etkisiz gördüm ilk yarıda. E, Thiam biraz kıpırdamış olsaydı Fenerbahçe ilk yarıda çok rahat e, bir iki gol bulabilirdi. Yani o futbol oynuyordu zaten altmışıncı dakikada bir ara televizyonda gösterdi köşede. E, Fenerbahçe yirmi bir tane ceza sahasını orta yapmış. E, Rize dokuz tane yapmış. Rize'nin bir golü vardı. Fenerbahçe'nin golü yoktu o sıralarda. Yani net bir santrafora ihtiyaç kesinlikle var. Bu açıkça görüldü. Frey iyi niyetli, mücadele ediyor vesaire. Belki üçüncü santrafor olarak o iyi niyetine. Sonuçta Fenerbahçe'nin futbolcusu. Hani Fenerbahçe bir bonservis verdi. Yani gelişimini baskı olmadan üçüncü forvet olarak sürdürülebilir. Belki bir e, o yönde denenebilir ama net bir santrafor olsaydı, atıyorum çok konuşulan şu bitirici Zahavi olsaydı, yani bugün Fenerbahçe çok rahat kazanabilecek. E, dediğim gibi pozisyonu, yani ceza sahasında Caner çok ciddi ortalar kesti ya. Hani çok net orada bir golcü olsaydı e, kesinlikle yazardı. E, onun dışında Ferdi Kadıoğlu'nu çok beğendim.
Yani abi ben maçı izlerken şöyle düşündüm abi. E, lafına gezdim. Şöyle, maçı izlerken şöyle düşündüm. E, Rizespor'da e, seksende galiba golü atan Şkoda çıktı. Loic Remy girdi. Yani ikisi de forvet. <laughs> Rakip de Fenerbahçe'de iki tane e, böyle oyuncu yoktu.
Aynen o ayar, evet aynen. Ee, şey kaçmaza şeyle katılıyorum. Ee, Ferdi Kadıoğlu konusunda katılıyorum. Ben de olsam Ferdi'yi çıkarmazdım açıkçası. Hakikaten adam e, yani o Avrupa'yı standartlarda bir oyun görüşü, yeteneği, tekniği var. Gayet iyi oynuyordu bence. Yani mücadele gücü de çok iyiydi. Hani öyle bir fiziksel, fiziksel bir düşüş falan da yaşamamıştı. Netice itibariyle iki gün önce e, milli takımda maç yaptı Norveç'e karşı. E, tabii Erol Hoca'nın takdiridir der geçeriz. E, Enner Valencia kesinlikle hazır değil. E, Tolga'yı çok beğendim. Tolga Ciğerci çok iyiydi. Top kesti, top yaptı, bir iki pozisyonda çalım attı vesaire. Maliyet, e, fiyat, ma, e, maliyet performans şeyine göre Tolga hakikaten Tolga Ciğerci Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu. Sinan Gümüş'ü çok beğendim. Oyuna girdikten sonra çok ciddi bir e, hareketlilik getirdi. Gol de atabilirdi. Bir tane ceza sahası e, ön çizgisinden bir tane şut çekti. Kaleci çok iyi çıkardı. Gökhan Akkan'a parantez açarım. Çok iyi bir kaleci. Yani ben e, kaleci arayan büyük takımlarımızın yerinde olsam alırdım açıkçası. Hakikaten çok iyi bir kaleci. E, bir Mert Günok seviyesinde değil belki ama hani o potansiyel var açıkçası çocukta. E, onun dışında e, sağ bek, sol bek zaten bahsettik. Yani stoper ikilisi önemli. Fenerbahçe bu tarz, yani Erol Hoca'nın kafasındaki şey belli. E, önde bir anda şok pres yapıp e, topu kapıp e, tam takım pres yapıyor bir de. E, bu tip şeylerde savunma arkasına çok oyuncu kaçırırsın.
Hı hı.
Bugün çok kaçırdın. Bugün Altay kurtardı seni. E, her zaman Altay kurtaramayabilir. E, yani stoper ikili, eğer bu tarz oynayacaksan stoper ikilin bir defa hakikaten arkaya adam kaçırmayacak. E, hızlı, atik adamlar olmak zorunda. E, Marcel Tisserand konuşuluyor zaten. Büyük ihtimal geldiği söyleniyor. iki bin yirmi bir sezonu hayırlı olsun diyoruz. Bu arada ligin ismini koydular mı bu sene?
Koymayacaklar. Ligin ismini koymayacaklar.
Tamam.
Büyük ihtimalle e, sağlık çalışanlarla ilgili genel bir isim koyacaklar galiba. Onu bu, bu hafta herhalde açıklarlar. üç puanla başladı.
Basri, bir şey sorabilir miyim ya? Zanka'yı nasıl buldun bugün?
Ya ben Fenerbahçe'nin stoperi değil. Hele ki demin anlattığın e, futbolda oynayan bir futbolcu değil. Başka bir takımda çok iyi oynayabilir.
Şey, şeyde rotasyonda olmaz mı?
Ama bu futbolda yani bence beşinci stoper olabilir yani. Yani sağ bek onun önünde olabilir.
Ama şunu söylerim. Bugün Zanka Serdar'dan daha iyiydi.
Aynen.
Doğru. Serdar da bugün
Serdar, Serdar bugün Fenerbahçe'de gördüğüm belki de yani en e, verimsiz
topun oynadı.
Hele şey yani ilk yarı o Baldwin'in pozisyonu var ya, Altay'ın
futbolunu oynadı.
Evet.
kurtardığı pozisyon. Ya bir, bir hamlede sen rakipten nasıl şey bırakabiliyorsun Baldwin'i ya? Tek topla geçti Serdar'ı ya. Tek hamlesiyle geçti. Yani Fenerbahçe'nin stoperi tek hamlede geçilmez.
Futbolcular şöyle,
Bahsi Zanka bu arada bu hafta Danimarka milli takımında Kayer'i kesti.
evet, yani şöyle ya dediğim gibi başka bir takımda Türkiye'de de çok iyi bir futbolcu olabilir. E, bu hep konuştuğumuz gibi Wellington Alanya'da çok iyiyken hani Beşiktaş böyle olmayabilir veya Bilica Sivas'ta çok iyiyken Fenerbahçe'de iyi. Bu da o tarz bir e, sisteme oynanılan futbola pek uygun değil bence. O yüzden hep e, defol taraflar ortaya çıkıyor. Artı yönleri değil de e, eksi yönleri.
Rize'de orta sahada bir oyuncu var. Çok hoşuma gitti o topçu. İnanılmaz süratleniyor.
Ha, Bayano mu?
Hani Bayano çok iyi topçu.
Bayağı evet, çok kuvvetli. E, yani altmış metre, yetmiş metre e, depar atıp yorumu düşük çeken bir oyuncu.
Çok kuvvetli ve iyi top oynuyor. Çok çok gözüme battı. İyi topçu.
Evet, iyiydi gerçekten. Evet, bugün lig e, başladı sonunda. E, hayırlı olsun tekrardan. Fenerbahçe üç puanla başladı. Yarın e, tekrardan maçlar var. Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray, Gaziantep maçlarını değerlendireceğiz. E, size teşekkür ediyorum arkadaşlar ama kapatmadan önce bir size sorum olacak. E, şu anda ekranda gördüğünüz eski futbolcu tanıyabildiniz mi? Tanıdıysanız da e, alta yorum yazın lütfen. Birtan ve Murat, size söylüyorum. E,
Ben, ben, tanı, ben tanıdım da
Ben de tanıdım.
e, o zaman yorumlarda
İzleyicilerimiz yorumunu yazsın bakalım da şey yap. Bu arada e, buradan yeğenlerim Ege ile Efe'ye de çok selam söylüyorum. Bizim sıkı takipçilerimiz onlar.
Murat, senin selam söylemek istediğin var mı?
Öpüyorum, öpüyorum onları.
Ben bütün Türkiye'ye selam söylüyorum.
<laughs> Peki. Teşekkür ediyorum ikinize arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere sana.